Ee, Nurdil Soğutma bir aile firması. Babam tarafından bin dokuz yüz altmış beş yılında kurulan bir firma bu firma. Ee, işte böyle küçük çaplı, e, o zamanlar süpermarketler yoktu. İşte bakkal buzdolapları ve servis hizmetleri e, vererek e, başlamış babam bu e, mesleğe. Daha sonrasında da e, dediğim gibi firma bir aile firması. E, abim Rıza Bey ve ben e, işin içine girdik. E, iki bin dokuz yüzlü yıllarda. E, o zamandan bu zamana da abim ve ben beraber yönetmeye çalışıyoruz bu firmayı. E, konu olarak e, süpermarket buzdolapları ve soğuk oda panelleri üretiyoruz. E, e, fabrikamız Sincan Organize Sanayi'de. E, yaklaşık altmış beş bin metrekareye yakın kapalı bir tesiste bu e, üretimi yapıyoruz şu anda. E, kabaca üç yüz yirmi civarında e, çalışan arkadaşımız var beraberimizde. E, bu şekilde kısaca. Evet, yani büyük kısmı olmasa bile yüzde ellisinden bir miktar fazlasını, yüzde elli beş civarı. Zaten hani bu, e, bu süreç e, her şeyi kilitledi diyebiliriz. Yani hepimiz malum görüyoruz, yaşıyoruz bu süreci maalesef. Bir an önce bitmesini, normalleşmeyi temenni ediyoruz tabii en başta. Bizim e, sektör olarak biraz gıdaya bağlı olduğu için e, bizim işlerimizde diğer sektörlerdeki gibi, yani e, dramatik bir turizm olsun, bir e, benzeri sektörlerde dramatik bir düşüş yaşamadık. E, özellikle iç piyasada e, büyük e, ulusal zincirlerle çalışıyoruz. BİM olsun, A yüz bir olsun, Şok olsun, Carrefour olsun. E, bu firmalar e, yılbaşındaki belirledikleri planlar üzerinden e, mağaza açmalarına devam ettiler. Ve hatta bu dönemde cirolarını da biraz e, katladıkları için e, bu dönemde biraz daha gaza bastılar. Daha fazla market açma çabasına girdiler. Ondan dolayı iç piyasada e, çok bir etkisini görmedik diyebilirim. İhracat tarafında da bizim e, ana lokomotif ülke olarak e, İngiltere'de çalışıyoruz. İngiltere'de bu süreçte e, İngiltere'de bu süreçte şey olduğu için, çok etkilendiği için e, oradaki müşterilerimizden e, ertelemeler e, oldu. E, iptaller ama iptaller değil ama bazı ertelemeler yaşadık. E, ama şu anda yeni yeni açılıyor. Sevkiyatlarımıza devam edebiliyoruz şu anda. E, diğer taraftan e, Orta Doğu'da yoğun bir ihracat yaptığımız bölge. O, o taraflarda çok bir etkisi olmadı. Oralara normal ihracatımız devam edebiliyor. Biz Avrupa'da e, geçen sene sonunda e, çok büyük bir e, market sektöründe e, raf ve araba yapan bir firmayla bir e, anlaşmamız e, oluştu. E, ve e, bu kişilerle yaptığımız anlaşmada bunlar buzdolapları yapmıyorlardı ve bizimle beraber buzdolabı da e, yaparak tamamen anahtar teslimi market yapma bir projesi oluştu. E, ve onların da e, son üç dört aydır onların hazırlıkları e, ve yavaş yavaş böyle siparişler de gelmeye başlıyor. O taraftan biraz ihracat açımızı da kapattık. Ee, ama tabii geçen sene bu seneye kıyasladığımız zaman ihracatımızda e, yaklaşık yüzde altmışlara yakın bir gerileme oldu. Ama e, yani inanıyoruz ki bu açığı, bu olaylar biraz daha normalleştikten sonra kısa bir süre zarfında kapatacağız. Tabii evet, sektörel bazda, sektörel bazda bu yaşandı. Bizim ikinci bir iştirakımız var mesela. Biz e, iki sene önce tesadüfi e, çanta kumaşına girmiştik. Bu çanta kumaşının da ham maddesi maske kumaşıyla birebir e, aynı bir ham madde. Ondan dolayı e, çok ciddi bir kapasite artışı var yani bizim o diğer iştirakimizde. Yani orada e, yüzde üç yüzlere yakın bir kapasite artışı oldu diyebilirim. Yani bu sektörel bazda, yani çok kısıtlı sektörlerde tabii, yani e, sağlıkla ilgili sektörlerde özellikle bu yaşandı. Gene gıda ile ilgili olan sektörlerde bu artışlar söz konusu oldu. Ama genelde hani diğer sektörlerde benim bu bahsettiğim hani e, elin parmaklarıyla sayılabilecek sektörler. Ama genel anlamda tabii diğer sektörlerde çok büyük sıkıntılar var maalesef. Yani buzdolabı tarafında e, dediğim gibi çok fazla bir kapasite artışı olmadı. Tam tersi ihracattan dolayı bir miktar düşüş de yaşadık e, bahsettiğim gibi. Diğer öbür kumaş tarafında, maske kumaşı tarafında e, tabii bu bir ihtiyaç olduğu için çalışanlarımız da anlayışını göstererekten tabii çalışanlarımıza biraz yüklenmek zorunda kaldık ama gerçekten bu bir ihtiyaçtı. Süreci herkes biliyor. İşte yeterince maske üretilemedi, dağıtılamadı. Ee, böyle bir dönemde çalışanlarımız da sağ olsunlar e, bunu anlayış göstererekten tabii biz de çalışma koşullarını e, iyi bir şekilde sağlayarak bu hani virüsün e, engellenmesi, yayılmamasıyla alakalı birçok zaten biz organize sanayideyiz. Birçok fabrikalar, arkadaşlarımız konuşuyoruz. Yani böyle kim ne tedbiri aldıysa biz de hani onları kendimize uygulamaya çalışıyoruz. Böyle maksimum hani bir e, korumayla ilerlemeye çalışıyoruz. O şekilde üretimimizi devam ettirmeye çalışıyoruz.
Biz e, yaklaşık bin dokuz yüz doksan beşten bu yana, yani yirmi beş yıldır ihracat yapıyoruz. Yani çok ufak e, başladık ama her sene e, belli bir ivmede ihracatımızı arttırdık. İhracat bölgelerimizi arttırdık. İşte Orta Doğu olsun, Avrupa olsun, Kuzeyde Türkiye Cumhuriyetleri olsun, e, Uzak Doğu olsun. E, ciddi bir anlamda müşteri portföyümüz oluştu. E, ve e, biz de müşteri portföyümüzü kaybetmeden her sene üzerine koyarak, e, ürün memnuniyetini arttırarak e, böyle bir çeşitlilik yarattık. Yani demin de bahsettiğim gibi mesela İngiltere tarafı yavaşladı ama birçok bölgeyle çalıştığımız için diğer taraflardan oraları kompanse etme şansımız oldu. Yani bu e, müşteri memnuniyetiyle alakalı bir şey, e, ürün kalitesiyle olan alakalı bir şey. Bir de tabii hani e, pazardaki rekabete ayak uydurabilmekle e, olan alakalı bir şey. Yani birçok faktör var bu işin içinde aslında. Biz de çalışıyoruz tabii, yani elimizden geldiği kadar. İşimizin başındayız. Ee, ben olayım, abim olsun. Ee, ekibimiz de e, hakikaten çok tecrübeli ve uzun zamandır birlikte çalıştığımız arkadaşlarla e, bu işi devam ettirmeye çalışıyoruz. Buna çok önem veriyoruz. E, bu şekilde Allah'a şükür yani şu anda e, diğer sektörlere nazaran çok etkilenmedik e, diyebilirim. Zor bir süreç bu. Yani e, maalesef e, sonuçları da ortada. Hani birçok firma e, işte yaptıkları satışlarla borçlarını ödeyerek, kredilerini döndürerek, hani bu ticaret en nihayetinde hani girdi olmadan e, ödeme yapma şansı olmuyor. İşte bir takım tabii devlet tarafından e, dile getirilen hani teşvikler söz konusu. E, ama ne derece sağlıklı onu da kestiremiyorum. Bizim böyle bir başvurumuz olmadı ama duyuyoruz böyle bir takım sıkıntılar yaşanıyor. Ee, vallahi bu konuda tavsiye edilecek pek bir şey yok. Yani çünkü o kadar kısa süreçte bir manevra yapma şansı da yok açıkçası. Ee, ama hani en azından zaten hani e, ekstra bir borçlanma yapmıyorlardır. Masraflarını e, belli olanlarda e, düşürebildikleri kadar e, düşürüyorlardır diye düşünüyorum. E, vallahi yani inşallah bir an önce e, biter bu e, virüs hadisesi ve her şey normale döner. İnsanlar da artık bir şekilde hani işlerine dönüp e, işlerini çevirme şansını bulabilirler.
Yani Türkiye için sanayi çok önemli. Hani Türkiye böyle e, kendi doğal kaynakları olan bir ülke değil. Hani böyle ekstra doğalgaz olsun, petrol olsun böyle bir gelir yok. Yani gözüken e, turizm geliri ve sanayi gelirinden, ihracat gelirinden başka e, bir gelirimiz yok maalesef. E, onun için de sanayi ve e, turizm çok önemli. Son yıllarda da yaşanan bu ekonomik sıkıntılardan, ekonomik krizlerden dolayı ihracatın önemi bir kez daha vurgulandı. E, ve biz de yine dediğim gibi arkadaşlarımızla, sanayici arkadaşlarımızla görüşmelerimizde herkes aynı çaba içinde. İhracatını arttırma çabası içinde. Ama tabii bu da kolay değil. Dediğim gibi yani bunu kalitenizle, ürününüzle, verdiğiniz hizmetlerle desteklemeniz gerekiyor. Ee, yani tek çıkış olarak kaliteli ürün üretip ihracata yönelmekten başka e, çaremiz yok diye düşünüyorum. Biz ama firma yapısı olarak aynı zamanda iç piyasada da hizmet veren bir firmayız. E, altyapımızı buna göre oluşturduk. Yani e, yüzde yüz ihracat olarak değil de e, şu anda dediğim gibi yüzde elli beşlerdeyiz ama hedefimiz yüzde yetmiş beş seksenler gibi ihracat, yüzde yirmi de iç piyasaya hizmet vermek. Bizim kendi hedefimiz bu. Bu yönde de sağlam adımlarla ilerliyoruz. Güzel anlaşmalar yapıyoruz. İşte e, bu hususta da başarılı olmakla alakalı elimizden gelen çabayı sarf ediyoruz. Ben çok teşekkür ederim.
Yayınımıza Zebrano Mobilya Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Demirhan'la devam edeceğiz. Ahmet Bey,
Buyurun.
merhaba, nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Sesimde bir sıkıntı var mı size gelişinde? Duyamadım.
Şu an güzel, sıkıntı yok.
Güzel, peki. Ee, bize öncelikle biraz Zebrano Mobilya'dan bahseder misiniz?
bin dokuz yüz seksen dokuz yılında mobilya sektöründe faaliyete başladık. Şu an Ankara Hasanoğlan'da kırk bin metre kapalı alanda hizmet vermekteyiz. Yurt içinde on beş, yurt dışında otuz tane mağazamız var. Faaliyet gösterdiğimiz ülkeleri de sırasıyla söyleyeyim. Suudi Arabistan, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, Umman, Fas, Irak, Kazakistan, Rusya, Dağıstan, Çeçenistan, Hollanda, Kosova, e, e, Irak, e, bu bölgelerde e, faaliyet gösteriyoruz. E, mimar ve mühendislerden oluşan e, bin kişilik ve ustalarımızdan oluşan bin kişilik e, ekibimiz var. Üretimimizin yüzde seksen beşini e, yurt dışına, yüzde on beşini de yurt içine yapmaktayız. Markamız ev konseptinin yanında e, yurt dışında anahtar teslimi e, projeler de yapmakta. Örnek veriyorum, e, bir otelin e, veya rezidansın e, tasarımından tutun, e, elektrik, mekanik, mermer, seramik, e, bütün her şeyini e, anahtar teslimi teslim edip e, projeden çıkıyoruz.
Teşekkür ederiz. Ee, bu salgın sürecinde uzmanların görüşlerine göre bir aşının bulunması en iyi ihtimalle bir yılı bulacak gibi duruyor.
Evet.
Yani hayatlarımızın parçası. Bu uzun bir süreç olacak. Siz de mobilya sektörünün üreticilerinden ilklerde bahsedilen bir firmasınız. Sizin de ihracat, ihracatınız, yani cironuzun büyük bir kısmını oluşturuyor. Ve bu sürecin bir yıl en iyi ihtimalle devam edeceğini düşünürsek, sizde bu süreç nasıl ilerledi? İhracat hacminiz, pazar değişimleri yaşadınız mı? Ee, lider ürün gruplarınız belki değişti ya da fuar katılımlarınız olarak.
E, bu pandemi sürecinde paniğe kapılmadan e, yönetim kurulumuzu topladık. E, ve yine öncelikle e, çalışanlarımızı, e, çözüm ortaklarımızı ve müşterilerimizi mağdur etmeden bu süreci tamamlamak için elimizden geleni yapmaya çalıştık. Ee, özellikle iş yerinde, e, fabrikamızda e, örnek veriyorum, e, bir saniye. Sesimiz az mı geliyor? Sesimiz az mı geliyor İdil Hanım?
Yani ben duyuyorum ama daha yüksek sese de hayır demem.
Ses az geliyor diyorlar da arkadaşlar. Biz e, fabrikamızda özellikle e, sosyal mesafeyi koruyarak, gerekli önlemleri alarak e, işçilerimizin, çalışanlarımızın maskelerini, eldivenlerini, e, rest, e, yemekhanemizde e, tek kullanımı tabağından tutun e, bardağına kadar e, bu e, süreci en güzel şekilde yönetmeye çalıştık. E, burada e, ürünlerimizi zamanında üreterek e, sevkiyatlarını zamanında yaptık. Yalnız ürünü e, sevk etmekle iş bitmiyor. En önemli olanı e, bu ürün e, konteynerla gönderdikten sonra yurt dışında otel şantiyesinde bunu önemli olan bunun montajı. E, montaj sürecinde e, biliyorsunuz e, e, havaalanları kapalı. Biz buradan e, personellerimizi gönderemedik. Biz burada özellikle yurt dışında on üç yıldır çalıştığımız için e, o bölgenin e, yerel e, montajcılarını bulduk. E, şantiyelerimize kamera sistemleri kurduk. E, ve e, fabrikamızdan e, mühendislerimiz, mimarlarımız online'la devamlı günlük bu montajları tamamladı.
Peki hicrat, ihracat hacminizde artış ya da azalış, e, nasıl bir değişim gözlüyorsunuz?
E, tabii ister istemez bu pandemi süreci bizim e, yurt dışında mağazalarımızın geneli e, bu süreçte e, sokağa çıkma yasağından dolayı kapalı. Ama bunun yanında perakende satış azalırken bu Uzak Doğu'nun, Avrupa'nın kapalı oluşu e, bizim e, bize bazı avantajlar sağladı. Özellikle e, E, yurt dışı mağazalarımıza kırkın üzerinde e, bu acil projeler, gerçekleşmesi gereken projeler geldi. Biz bunlara kısa zamanda e, cevap verdik ve e, biz bunlardan iki aydır e, hani olumlu bir noktada e, bu sürecin gelişeceğine inanıyoruz. Bunlar bize avantajlar, dezavantajların yanında avantajlar da sağladı.
Peki e, konuşmanızın başında belli başlı e, pazarlarınızdan bahsettiniz. Bu pazarlarınızda bir değişim oldu mu?
Pazarlarımızda tabii bu biz on üç yıldır bu pazarda çalışıyoruz. Hemen bizim burada değişmesi bu işin zor. Ama e, tabii e, ürün kabında değişiklikler oldu. Yani perakende satış değil ama e, proje e, yönünde değişiklik oldu.
Anladım. Peki e, fuar katılımları olarak?
Biz e, fuarlara katılıyoruz. Yalnız fuarların e, yanında bizim otuz tane yurt dışı mağazamız var. Bu yurt dışı mağazalarını biz daimi fuar olarak kullanıyoruz. Yılın üç yüz altmış beş günü fuar dört gün e, sürüyor. Bu mağazaların yirmi üç tanesi e, yurt dışında devamlı faaliyet gösteren Zebrano mağazası. Bunlar e, mobilya, halı, perde, aydınlatma e, ve e, tasarım yaparken bunun yanında bizim e, Şubat ayında açtığımız e, inşaat malzemeleri mağazası. E, on yedi tane Türk firmasını bir araya getirerek bin beş yüz metre kare Casablanca'da showroom açtık. E, bu showroom'da e, Türkiye'nin, dünyanın e, lider e, firmaları, özellikle bunların on yedisi de Türk firması. Bunlar örnek vereyim. Çanakkale Seramik, Boşçi, E C A, Seral, bizim kendi e, parke e, fabrikamız Retro. Burada bir evin e, A'dan Z'ye e, mobilyasından e, seramik, banyo mobilyası, e, mermer, bütün her şeyini satıyoruz. Hem perakende satış yapıyoruz hem de burada alt baylikler oluşturuyoruz. Ve e, büyük projelere fiyatlar veriyoruz. Bunu dünya geneline yaymaya çalışacağız. Bunun yanında farklı bir markamız var. Yine e, restoran mobilyaları ve restoran malzemeleri satıyoruz. E, beş tane de yurt dışında kendi e, tasarımlarımızdan oluşan Türk kültürünü yansıtan restoranlarımız var. Bu restoranları hem e, yine showroom gibi kullanıyoruz, hem burada Türk yemekleri, Türk tatlılarını sunuyoruz. E, bu showroomların bize şöyle faydası oluyor. E, iki tane e, sektöründe lider olan e, firma buraya geldi, bunları gördü. Biz bunların anahtar teslimi restoranlarını yapmaya başladık. Ve bu restoranlarda e, Ramazan boyunca e, sağlık çalışanlarına e, iftar ikramı yapıyoruz. E, otuz tane <laughs> bu konuda e, iş yerimiz var. E, bunlarda da e, çok şükür e, başarılı şekilde devam ediyor.
Teşekkürler. Peki e, bu pandemi sürecinde az önce de bir bahsi geçmişti. Kimi firmalar kapasitesini artırırken kimileri azaltıyor. Sizin kapasitenizde nasıl sonuçlara sebep oldu?
Devletimizin aldığı kararlar doğrultusunda e, sosyal mesafe kurallarına e, uyarak, gerekli tedbirleri alarak iş gücümüzde e, elimizden geldiği kadar e, çalıştık ama ister istemez biraz azalma oldu. E, bunun yanında e, tabii e, avantajlar sağlandı, dezavantajlar sağlandı. E, bizim e, yeni on üç bin metre ek e, fabrika binamızın planı vardı Mayıs ayı içerisinde. Biz planı bozmadan e, bu inşaatımıza devam ettik ve e, Allah'ın izniyle bu yıl içerisinde açmayı düşünüyoruz.
Ne güzel. Peki e, çalışanlarınızın bu azalışa olan tepkisini nasıl yorumluyorsunuz?
İlk zamanda biraz zorlandılar ama onlar da alıştılar. Ben onlara özellikle bu pandemi sürecinde e, verdikleri özveriden dolayı hepsine teşekkür ediyorum.
E, peki dağıtım süreçlerinizde bir aksaklıklar e, anlıyorum ki yaşanmış. Az önce de bahsettiğiniz yereldeki personellere yönelmişsiniz gibi bu tür çözümler bulmuşsunuz sanırım. Doğru mu?
Tabii biz hani burada çok çabuk hareket eden firmayız.
Hı hı.
Bu e, e, Avrupa firmaları veya Uzak Doğu firmaları burada daha geç kalıyor. Müşteriye cevap veremiyor. Bu yüzden de müşteri bizi e, çalışmamızı seviyor. E, bir müşteriye e, bir otel teslim ettiğinizde memnun kaldığında üç sene sonra diğer bir oteli geliyor. Veya bu oteller dünyanın ünlü markaları Hilton, e, Sheraton, e, Marriott, e, Pullman Otel gibi e, diğer bir ülkeye tavsiye ediyor çalışanları. Bu yönden avantajlar sağlıyoruz.
Yani hızlı cevap vermemiz bizi kurtarıyor diyorsunuz. Bu da bizi bir sonraki soruya getiriyor. İhracatınızın hız kesmemesini nelere bağlıyorsunuz diye soracaktım.
E, burada e, tabii ki e, kaliteli ürün üretmek, e, gününde teslim etmek, e, sözleşmeye e, uygun e, speklerde ürünleri e, üzerine çıkmak, e, artı e, teslimattan sonra e, servis zamanında servis verebilmek. Bunlar hepsi birbirine bağlı e, program. Bunlara e, güzel e, teslim ederseniz e, bunun meyvasını uzun vadede alırsınız.
Peki ihracatı sekteye uğrayan ve hatta devamlı işleri de sekteye uğrayan firmalara ne tavsiyelerde bulunursunuz?
Morallerini bozmaması, bozmamalarını e, dilerim. E, bu işi uzun vadeli düşünmelerini isterim. Ve uzun vadede e, güzel teslimat, e, sorun e, çıkmaması, bu süreç sonuçta bitecek. Yani iki üç ay sonra belki e, normal faaliyete geçeceğiz. E, bunun sonucunda e, burada e, e, biraz e, azimli olan e, sonuçta kar edecek.
Doğru, doğru. Peki e, son olarak bir sorum daha olacak size. Türkiye için ticari yönden bakarsak, öngörü ve beklentileriniz önümüzdeki süreçlerde nasıl?
Kısa vadede şu an e, sorunlar var gibi görünse de uzun vadede ben Türkiye'nin bu işten karlı çıkacağına inanıyorum. Özellikle e, bizim Orta Doğu'ya ve Avrupa'ya yakın olmamız, e, bu Uzak Doğu'da e, altı aydır çıkan sorunlar e, bütün sektörlerde e, bize fayda getireceğine inanıyorum. E, burada e, sabırlı olursak e, e, göreceksiniz ki Allah'ın izniyle e, biz e, bu işten karlı çıkacağız.
Yani biraz zamanla işler bizim lehimize dönecek diyorsunuz.
Bizim tabii burada e, yurt dışında e, bazen kapattığımız dükkanlar var. Bunların e, biz bu dükkanları on yıldır çalıştırıyoruz. Burada iki ay bu süreçte de e, biraz sabırlı olacağız.
Anladım. Çok teşekkür ederim Ahmet Bey. Değerli görüşleriniz için ve zamanınız için teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim. Burada özellikle e, bu e, devletin verdiği teşviklerden dolayı Sayın Cumhurbaşkanımıza burada teşekkür etmek istiyorum. Bu süreçte e, bize e, sağladıkları e, e, avantajlardan hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Biz de size teşekkür ederiz. Ee, o halde kendinize iyi bakın.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hoşça kalın. Bir O D S Talks serimizin daha sonuna geldik. Hepinize çok teşekkür ederiz katılımlarınız için ve sevgili Cenk Bey ve Ahmet Bey, değerli görüşleriniz ve vakitleriniz için de sizlere teşekkür ederiz. Bir sonraki serimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.